Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, merhume rahmetli kayınvalidemin emekleri olan Bolu'nun Mengen kazasının Kavacık köyünde yetiştirmiş olduğu, tabii ki kayınpederim Necip Kayabal beyefendinin de emekleri olan fındık ve cevizleri 2022'nin Ağustos ayında bizzat tek başıma kendim toplamıştım. Şimdi ise 2023 yılının 29 Nisan günlerden cumartesi arkadaşlar. Şimdi bunları kendilerine ait kırıcılarla kırıp afiyetle yiyorum arkadaşlar. İnşallah bu önümüz yaz Mayıs ayında eğer rahatsızlığımızdan dolayı kalmazsak, gidebilirsek bu seneki ceviz ve fındıklarda var mı yok mu kontrol edeceğiz. İnşallah var olursa onları da yine vakti gelince bir dönem toplayıp aynı şekilde kenara koyacağız ve kendi mahsulümüz olan fındık ve cevizlerimizi para ödemeden kendi emeğimiz karşılığında oturup afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bu videomu kısa tutuyorum. Tekrar selam ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Seyirci kardeşlerimize, izleyenlerimize, abone olan can dostlarıma teşekkürler ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. İyi seyirler dostlarım.